Mısın o derdim neydi derdinden başka? Yüzünde benleri tane tane, Türkiye gibi bir kadın ve şahane tane. Kadar güzel olunabilir ah be abi. Burnu fındık ağzı kahve, kül oldum yan.
Ünlü fenomen makyajını yaptı, kamera karşısına geçti. Herkes hayretle ne yapacağını beklerken o, "Of sen nasıl bir yarasın, bırakın kanasın da kanasın" dedi.
Kanka, TikTok'a bir tane efekt gelmiş, yak dişlerine. Deneyecek misin? Evet. Bak. Oha.
Put a Finger Down, iki binlerin gözleri yaşlı edition.
Gün açan çiçekler gibiyiz.
Olamaz olamaz sensiz yarim kabir azabından ve
Sen vücudun var, bak doya doya bitmez tadım var. Can you feel the rhythm in my heart? The beat's going boom bang bang.
Ben burada yarına küsmüşüm, yürüyorum yolda sal.
Ya gelmeseydin, yetişemeseydin, beni bulamasaydın ne yapar?
Bu kaçıncı kapıma gelişin affet diye. Her
Benim gönlüm sarhoştur yıldızların altında.
Aşkım baksana bana aşkım.
Yaranamadım yavrum yaranamadım. Ne yaptınsa bana dayanamadım.
Bilirəm həyatın çox üzün görmüsən, yalnızlar şəhərinə xoş gəlmisən. Hər üzünə güləni dost sanma, hər sevirəm deyəni qəlbinə qoyma. Hər qarşına çıxanı özün kimi.
Bir şey diyeceğim. Şu yalanı konuşuyorsun biliyor musun?
Tabii abi.
Helal olsun sana
Tabii abi. Ana dilim gibi konuşuyorum.
Yalan paralı olsa gene söyler miydin?
Kredi çeker gene söylerim.
Sefa Bey. E kahvaltısı mı alacaktınız? Neden? Aç karna gel demiştiniz. Katıksız mal.
Kaç kardeşsiniz çocuğum?
Dört erkek kardeşiz teyze.
Hepiniz oğlan mı?
Yok abim kız. Anne Allah'ını seversen kalk gidelim.
Giydim elbiseleri, hep yamali yamali. Yeni bir sefer ettim, uzaktan kumandalı. Giydim elbiseleri, hep yamali yamali.
That's the way it is.
You're so tell me what you
Evet arkadaşlar, karşınızda hiçbir şeyden etkilenmeyen adam var. Evlatlıksın.
No, bu beni üzmez.
Kardeşim eski sevgilim var ya, onunla ben takılıyorum artık.
Umurumda değil.
Etkilenmez bey, sadece bir ay ömrünüz kaldı.
Madem gireceğiz kabire, patlayalım habire.
Pazartesi okullar açılıyor.